Yıldız oyuncular var elbette. Mertens çıkıyor, Zaniolo giriyor. Ee, bir taraftan Rashica, diğer taraftan e, işte Adekugbe bugün Abdülkerim'le çok e, ilginç bir duvar e, oluşturdukları onuncu dakikada bir pozisyon var. Nasıl yorumlarsınız böyle bir oyunu? Alanyaspor'un kötü oyununa da bağlayabiliyor musunuz yoksa Galatasaray gümbür gümbür geliyor diyor musunuz?
İkisini de söyleyebiliriz bu maç özelinde. Ee, bir kere Galatasaray takımı üç şeyi çok iyi yapıyor. Hücum anlamında iki tanesi, bir tanesi de defansif anlamda. Hücum anlamında kanat oyuncularını özellikle Kerem ve Rashica oynadığı zaman hani o yarım e, saha tabir ettiğimiz stoperlerle bekler arasında çok iyi sokuyor. Bunu çok iyi beceriyorlar. Kerem girdiği zaman ki daha çok giriyor Kerem. Rashica girdiği zaman da geçen hafta da attığı gol bölgesini hatırlayın. Oralara çok iyi sokuyorlar. Bu bir başka daha avantaj getiriyor Galatasaray takımına. Eğer bekleri onları kovalarsa bu sefer bugün göreceğiz pozisyonlarda Adekugbe, hatta diğer maçlarda Sacha Boey'un çok gittiğini görüyoruz. Çok büyük bir alternatif değil mi? Büyük opsiyon yani. İki stoperle bekin arasına sok kanat oyuncularını. Oyuncular daralırsa kanat önün bomboş olsun, gitsin öbür oyuncu. Bomboş derken bunlar aksiyonu bol olan oyuncular olduğu için söylüyorum. Bu iki avantajı Türkiye'de en iyi kullanan takımlardan bir tanesi bence Galatasaray takımı. Defansif anlamda sen de söyledin, en az gol yiyen takım. Bunu neye bağlamak lazım? Bir, bir kere kaleci tabii ki. Ama özellikle ikisi yan yana oynadığı zaman Nelson Abdülkerim çok tuttular. Böyle sahanın içinde bazı ikililer, üçlüler vardır. Onlarla anılır. Özellikle bu bölge ikililerle, üçlülerle anılan bölgedir. İhtiyacın vardır yanındaki adama. Pozisyonunu kaybettiğin zaman senin yardımcındır o. Dolayısıyla kalecin, iki tane iyi stoperin ve onların önünde de Türkiye'nin en çalışkan ön liberolarından, defansif ön liberolarından biri var. Dolayısıyla az gol yiyorsun. Şimdi düşünsene, kısaca toplayalım. İki çok büyük avantaj ofansif anlamda herkes gol atıyor hemen hemen. E, defa az gol yiyorsun. Türkiye'nin az gol yiyen takımısın. İster istemez tabelada bu kadar yükseğe çıkıyorsun. Son, daha önceki haftalarda yaptığım değerlendirmelerin de altı dolsun diye Türkiye'de hakikaten oyuncu performansı, bireysel oyuncu performansı çok net bir şekilde etkisini gösteriyor Türkiye Süper Ligi'nde. Düşünsene maç iki bir. İkinci yarıya ne diye başlıyor hoca? Ersun Hoca. Ben acaba bir toplayalım, beraberlik olsun falan değil mi? E çıkıyor orada Mertens düşerek düşerek öyle bir şekilde üçüncü golü atıp
Ayağa kayarak topu ağlara gönderiyor.
Yürüyor zaten.
ağlara gönderiyor. Maçı çözüyor yani, maçı bitiriyor.
Yani o da attığı golün farkında, düşerken attı.
O da geliyor ama göreceğiz onun da, hani bunu da söyleyeyim hadi dört olarak ofansif anlamda. E, Türkiye'de çok fazla kullanılmıyor bu. Ben bu sezonun başından beri söylüyorum. Rakibin en kör noktasından top alan oyuncu.